Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Gördüğünüz gibi ben şimdi kilerdeyim. Buralar biraz dağılmış. Ee, buraları toparlayacağım. Ee, burada Miray'ın içecekleri var. Okula giderken beslenmesine koydum. Bunları yerleştireceğim. Ee, poşette birkaç tane malzeme vardı. Onları koydum. Böyle bu kalmış. Ee, eksilen malzemeleri, e, bu kutudaki eksilen malzemeleri tamamlayacağım. Böyle bugün videoyu bu şekilde başlattım. Bu camlarda işte makarna vardı. Yarım makarnaları genelde o cam kavanozlara koyuyorum. Onlara işte kavanozlara da makarna eklerim. Bu kızartma yağı, bu tere, pardon zeytinyağı. Böyle bunlar da eksilenleri falan tamamlayacağım. Yukarıda işte e, belki o irmiği falan kavanoza kaldırabilirim. Bugün böyle bir açılış yaptım arkadaşlar. Burada soğanların kötü olanlarını işte ayırırım. Aylin de oraya cevizleri falan atmış. Yine bunda da ceviz var. Bunu da kavanoza kaldıracağım poşetten. Yani buralar biraz dağınık arkadaşlar. Buraları bugün halledeceğim. Burayı boşalttım. Burada pasta malzemeleri vardı. Onları yerleştireceğim. Burada almıştı. Aşağısında da zaten e, baklagil tarzı işte makarnadır, bulgur, yine paketli olanlar mercimek, pirinç. O şekilde buraları yerleştireceğiz arkadaşlar. Yine bunlara da bir yer ayarlayacağım. Bu e, piknik seti almıştım. Onu buraya koydum. Bu meyvelikti. Bunun içine koydum. Öyle buraları bir toparlayalım. Videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar.
Düzenleme işini bitirdim arkadaşlar. Eksikleri tamamladım. Ee, içecekleri oraya yerleştirdim. O kavanozlar boştu, söylediğim gibi makarna koyuyorum onlara. Normalde paketlileri çekmeceye koyuyorum. Ee, onları doldurdum, eksik olanları. Yine cevizler vardı. Onları kavanozlara yerleştirdim. Ceviz kavanozları boştu.
Böyle bu şekilde ayarladım. Düzenli oldu bayağı. Şu meyve tabağında da e, piknik seti var. Makinede bardakları var onun. Tamamlayıp e, poşete koyup onu kaldıracağım. Orada tozlanır büyük ihtimal. Şimdilik öyle koydum. Böyle düzenledim. O da Aylin'in bir yaş maket pastası. Oraya koyuyorum çünkü içeride dolapta alıyor onu, hani zarar verir diye oraya koydum. Bunu biliyorsunuz boyanıp tekrar kullanılabilir. Hani başka doğum günü falan olduğunda. Öyle bu şekilde ayarladım. Gayet düzenli oldu. Şekeri de boşaltmadım. Kutuda vardı. Biraz daha eksilsin. Ondan sonra boşaltacağım onu da. Burayı da böyle düzenledim. İçeceklerin bir kısmını da buraya koydum. Meyve sularını. Böyle açık olanları paketleyip koydum. Bu şekilde. İşim bitti arkadaşlar. Tezgahta dağıldı biraz. Buraları toparlayacağım. Soğan kutusundaki sağlam soğanları seçtim. Diğerlerini attım arkadaşlar. Yumuşamıştı. Bir de böyle e, yeşillenmişti ama bunlar sert. Bunları atmadım. Bu da yine paket açılmış. Bunu da yapmayı düşünüyorum. Hani tarihi uzun ama paket açıldığı için bunu da yapacağım. Öyle buraları toparlayacağım. Yemeğimi hazırlamıştım. E, kileri düzenlemeden önce yemeğimi pişirmiştim. Yeşil fasulye yaptım. Böyle. Az önce de pilavı pişirdim. Böyle dinlensin diye peçete koydum. Bu şekilde arkadaşlar. Buraları toparlayacağım. Başka da işim kalmadı. Makine dolu. Orada birkaç bulaşığım var. Onları koyacağım. Onları yerleştireceğim. İrmiğe de kavanoz ayarlayacağım. Böyle paketten çıkarıp bunu da kavanoza koyacağım. O yüzden burada kaldı. Onu da kilere koyacağım. Bu şekilde. O zaman videomuzun devamında görüşelim. Yemek hazırlığına geçeceğim arkadaşlar. Şimdi masayı hazırlayacağım. Ee, gördüğünüz gibi pilavı biraz Aylin'e aldım. Yemek yedirdim. Ee, o zaman bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.